Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Emerald Version tam çözüm bölüm on beşe hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Delikov şehrini terk etmiştik ve Mountain Pire'e gitmiştik. Orada Aqua takımıyla karşılaştık ve korkunç planlarının bir kısmına şahit olduk. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor? Sanırım bu çalının arkasında değerli bir şey olsa gerek diye umarak ilerliyorum. Aa, bu da kim? Dusty arıyor. Dusty'nin kim olduğunu hatırlamıyorum. Sanırım savaştığım eğitmenlerden biri. Ee, burada bir şey yokmuş gibi duruyor. Buralarda sağda solda itemler olsa gerek. Buralara bir yere saklamışlardır mutlaka. O yüzden çalılara sürekli yara yara gidiyorum. Aa, burada biriler var. Hadi şu birilerden birkaç tane alalım. İki tane Leppa Berry aldım. Gerisine gerek yok bence. İki tanesi yeterli olacaktır. Ve repel basalım. Ama bir önceki repelimiz, geçen bölümki repelimiz devam ediyor. Ve bir süper repel buldum. Harika. Bu da ne? Bir elixir. Bu bölümde sanırım bol bol item toplayacağız. Bıp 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 bıp. Evet, repelimiz sonunda bitti. O bulduğumuz süper repeli de kullanalım bence. Çantamızda boş boşuna yer kaplamasın. Çantamız zaten yeterince karışık görünüyor. Evet, burada item yok mu? İtem yok mu? Burada atlamalıyım. Evet, burada bir item var. Peki şurada sanki orada da bir item çıkabilirmiş gibi geliyor. Her neyse, ben bu itemin peşinden koşayım o zaman. Revival Herb. Evet, bir eğitmen, hatta iki eğitmen. Onlarla savaşmak zorundayım sanırsam. Kayanın dibinde item var mı? Yok. Evet, bölümdeki ilk mücadelemiz o zaman başlasın. Evet, sanırım ablamız benle savaşmaktan çok ama çok hoşlandı. O yüzden telefon numaramı istiyor. Bir P P up bulduk. Ama item bulduk. Hepsinin de değerli itemler olduğunu düşünüyorum. Daha önce buraya kadar gelmiştik zaten. Yani buradan sonra gittiğimiz her yer tekrar gittiğimiz bir yer olacak. O yüzden devam etmenin anlamı yok bence. Hemen Paytah'ın sırtına atlayıp şehir değiştirelim. Nereye gidiyoruz? Mavila şehrine. Hem de uçarak. Götür beni Paytak. Uçtuğun yere.
Evet, madem Pokemon merkezinin önüne geldik, hadi Pokemon'larımızın H P'lerini dolduralım. Hadi Pokemon'ların H P'lerini doldurmaya bir kenara bırakıp biraz da Hemşire Joy'un o güzel yüzüne bakalım. Selam Hemşire Joy, seni görmeyeli gerçekten uzun zaman oldu. Ve hala güzelsin. İnsan hiç mi değişmez? Tamam. Ee, burayı tabii sadece Hemşire Joy'u görmeye gelmedik. Bisikletimi de değiştirmek istiyorum. Mako Bike'ı Acro Bike'la değiştireceğim. Çünkü Acro Bike'ın akrobatik hareketleri bana çok ama çok lazım olacak. Teşekkürler Rydell. Peki şimdi nereye gidiyoruz? Tabii ki Lavaridge kasabasına. Geçen bölümde Mountain Pire'de Magma takımının amblemini bulmuştuk hatırlarsanız. O amblem bizim bu bölümümüzde çok ama çok işimize yarayacak. Ve Mountain Chimney'den geçmemiz gerekiyor onun içinde. Hop işte bu. Hadi zıpla artık. Tamam, bir şeyler oldu kesin. Evet, bir kapı açıldı. Neden? Çünkü Magma takımının amblemini taşıyoruz. O burada bir tepkimeye uğradı ve gizli kapımız açıldı. Harika. Artık Magma takımının gizli üssüne giriş yapabiliriz. Ve yine çok çılgın harika bir müzik çalmaya başladı. Bisikletten de inelim. Evet, önümde uzun, kocaman, büyük kayalar var. Onları itmemizin tek yolu Strength H M'si. Onu da şu an hiçbir Pokemon'uma öğretmedim şimdiye kadar. O yüzden öğretme vakti geldi sanırsam. seksen power olan normal tip bir saldırı bence hiç fena değil. Peki hangi Pokemon'a öğretmeliyiz onu? Baloncuk, tırmık, dal yaprak, kuçu kuçu öğrenebiliyor. Kuçu kuçunun hiç H M'si yoktu sanırsam. Ona bir tane öğretebiliriz. Dal yaprağın katı var, tırmığın hiçbir şey yok. Tırmık da olabilir aslında. Ama tırmık da çok güzel saldırılar öğrenecek. Şimdilik kuçu kuçu öğretelim. Aslında şu an herhangi bir H M'yi silebiliriz. Bu mümkün. Ne de olsa Lilikov şehrinde H M silen bir abimiz var. Bu konuda çok ama çok yardımcı olacaktır eminim ki. Tamam, şimdi şu kayaları itelim. Yanlış tarafa itersek yolumuz tıkanabilir. Yolumuz tıkanırsa tek yapmamız gereken çıkıp tekrar girmek. Peki ne tarafa gitmeliyim? Kuzeye gitmek istiyorum ama yol tıkalıymış. Tamam, o zaman doğuya doğru ilerleyeceğiz. Buralarda gizli item olabilir mi acaba? Hayır, yok. Ah, bir eğitmen. Sanırım onunla savaşmak zorundayız. Peki başa kimi koysak? Payitaht'ta X P şehri var. Her türlü X P'sini alacaktır. Ben baloncuğu koydum. Evet, savaşımız başlıyor.
To become one, souls have been connected, a bond that's stronger than And now in sync we scream, our face will come together.
Baloncuk için gerçekten kolay, hızlı bir maçtı. Aman tanrım, mağaranın içinde böyle makinaların ne işi var? Aa, çok belli. Magma takımı burada bir işler karıştırıyor. Evet, yine bir eğitmen. Onunla savaşmak zorundayız. Savaşımız başlıyor.
To become one, our souls have been connected, a bond that's stronger than worlds. And now in sync we scream out.
Önümüzdeki bütün eğitmenlerin Pokemon'ları bu şekilde mi olacak? Hepsinin birer Pokemon'u mu olacak? Gerçekten onları çok hızlı yenerek ilerleyebiliyoruz böylece. Umarım böyle devam eder. Savaş başlasın.
This is where my heart finally doesn't fall apart. Jumping out from my dreams, I'll fly, no matter what the cost. Today I'll find a way to shake off all the
Pokemon değiştirmek istedim çünkü rakibimiz Swagger kullandı. Swagger bizim için biraz tehlikeli. Bizim atağımızı arttırıyor. Böyle düşündüğümüz zaman gayet hoş. Ama öyle bir confusion veriyor ki bizi, e, kendi canımızı yaktığımız zaman da çok fazla H P kaybediyoruz. Evet, repelimiz bitmiş gibi görünüyor. O yüzden bir repel basmakta fayda var. Evet, yirmi tane max spell'imiz var. Umarım bize bir süre yeter. Magma takımının üssü gerçekten ama gerçekten çok büyük. Kaybolmasak iyi olur. Evet, burayı tanıdım. Burası giriş katımız değil mi? İleride bir item olması gerekiyor. Ben de o itemi almaya gidiyorum. Savaşımız başlasın.
To become one, our souls have been connected, a bond that's stronger than worlds. And now in sync we scream.
Evet, nadir şeker. Buraya boşuna gelmemişiz. Çok güzel bir item bulduk. Aa, hadi ama. Sanırım biz buradan gelmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden buradan devam edeceğiz. Ve sanırım burada ikili bir mücadeleye girmemiz gerekiyor. Savaş başlasın.
This is where my heart finally doesn't fall apart. Jumping out from my dreams, I'll fly, no matter what the cost. Today I'll find a way.
Evet, ikiliyi yendik. Ve karşılığı tam önümde duruyor. Ama ne olduğunu bilemiyorum. Hadi içine bakalım. Bir full restore'muş. Artık aşağı inmeye devam edebiliriz.
Evet, bir üyeye yakalandık. Savaş başlasın.
To become one, our souls have been connected, a bond that's stronger than worlds. And now in sync we scream.
Sanırım burada item falan bulabiliriz. O yüzden bu kapıyı denemek istedim. Ama önümde bir eğitmen var. Evet, P P Max bulduk. Evet, savaşımız başlasın.
To become one, our souls have been connected, a bond that's stronger than worlds. And now in sync we scream out.
Nugget. Nugget biraz para ite- eden bir item. Sadece satmak için işe yarıyor. Aa, dozerler, matkaplar. Burada bir şeyler çeviriyorlar, çok belli. Bunu da engel olmaya çalışıyoruz şu an. Bir üyeyle daha karşı karşıyayız. Savaş başlasın.
To become one, our souls have been connected, a bond that's stronger than worlds. And now in sync we scream.
Ah, yine ikili mücadele. Baştaki Pokemon'larımız Baloncuk ve Kuçu Kuçu. Bence güzel bir ikili. Onları yenebiliriz. Savaş başlasın.
This is where my heart finally doesn't fall apart. Won't fall apart. Jumping out from my dreams, I'll fly, no matter what the
Evet, yine yeniden bir savaşa başlıyoruz. Savaş başlasın. Evet, daha mağaranın ne kadar derinliklerine inmemiz gerekiyor. Ne zaman Magma takımın liderini bulup onun planlarını durduracağız? Ben de çok ama çok merak ediyorum. Buralarda bir yerde olsa gerek, yaklaştığımızı hissediyorum. Aa, kocaman bir lav var orada. Evet, tam karşımda Maxi Groudon. Bu magmada uyurken hiçbir şey uy- seni uyandıramaz. Ama seni aradığım bu mavi orb değil mi? Hadi seni uyandıralım. Bana gerçek gücünü göster.
Aman tanrım, Blue Orb yani mavi küre neler yaptı böyle? Groudon uyandı. Tam karşımızda kanlı canlı duruyor. Aa, o nereye gitti öyle? Uçabilen bir Groudon mu? İnanmıyorum. Groudon, yanlış giden ne? Mavi küre anahtar değil miydi? Groudon, nereye gittin? Ah, bu sen miydin? Sen görünen o ki burada davetli değilsin ve yine de buradasın. Şimdi anlıyorum. Evet, sanırım Maxi burada olmamızı pek istemiyordu. Her neyse, onun planlarına şahit olduk. Groudon'u uyandırdı. İlk önce mavi orbu çaldılar, sonra burada Groudon'u uyandırdılar. Peki Groudon'u uyandırarak ne elde etmeye çalışıyorlar? Hı, sanırım onu, bunu öğrenmesi gereken kişi de biz oluyoruz. E peki mavi orb yani mavi küre Groudon'u uyandırıyorsa kırmızı küre neyi uyandırıyor? Yoksa o da... Aa, acaba neyse, bunu bir sonraki bölümlerde göreceğimize eminim. Ice Beam'le çok fazla vuramadık gibi görünüyor. Bu arada Maxi de Mightyana'sını bayağı kasmış. Tam otuz yedi level. Başka Pokemon mu kullansak acaba? Swagger çünkü çok ama çok tehlikeli. Bizim atağımızı arttırıp Confusion olduğumuzda aldığımız hasarı arttıran bir hareket. Oldukça tehlikeli. Müthiş bir taktik saldırısı. O yüzden, e, baloncuğu bu durumdan kurtarmak istiyorum. Aa, daha H P'si yeterince inmedi bence. Hemencecik, hemencecik pot kullanıyor bu Pokemon Emerald'daki eğitmenler. Çok ama çok kötüsünüz gerçekten. Scary Face beni yavaşlatmak istiyor. Kuçu Kuçu'nun ne kadar hızlı olduğunu anladı sanırsam. Ama fayda yok. Aa, ya da var. Swagger'ı kullandı. Kuçu Kuçu'nun atağını arttırdı. Hadi yapabilirsin. Hayır, yapamadı. Kuçu Kuçu saldıramadı. Confusion'dan etkilendi. Her neyse, bir kere daha vurmamız gerekiyor sadece Kuçu Kuçu. Bunu başarabiliriz. Evet, Mightyena Paralyze oldu. Bu demek oluyor ki bir sonraki roundda biz daha hızlı hareket edebil-, edebiliriz. Tabii Kuçu Kuçu Fainted olmazsa. Evet, başardı. Swagger'dan etkilenmedi. Confusion'dan etkilenmedi ve elektrik saldırısını kullandı. Böylece Mightyana'yı yenmiş olduk. Harika. Bakalım Maxi'nin bir sonraki Pokemon'u hangisi? Onun daha önce bir tane Zubat'ı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam tekrar bir Zubat kullanacak mı? Ya da Zubat'ı bir evrim geçirmiş Golbat ya da Crobat olmuş olabilir mi? Kim bilir? Camerupt'ı kullanıyor. Camerupt'tan çok korkmuyorum. Baloncuk onu kolayca halledebilir. Mightyana'ya karşı avantajlı tür saldırımız yok. O yüzden onu yenmesi biraz daha zor oldu. Tabii ki yakın zamanda Dark tipine karşı da çok güçlü bir saldırı alacağız ve onu Pokemon'larımdan birine öğreteceğim kesinlikle. Böylece önüme çıkan Dark tipi Pokemon'lara da tek atabileceğim.
Evet, Crobat geliyor. Crobat'a karşı kimi kullansak? Kuçu kuçu. Aa, bir Golbat'ı da yok. Crobat'ı var. Geçen sefer karşılaştığımızda da yoksa Zubat'ı değil de Golbat'ım vardı. Belki ben yanlış hatırlıyordum. Büyük ihtimalle... Aa, neredeyse, neredeyse fainted oluyorduk kuçu kuçu. Aa, ucuz yırttık. Peki ona karşı kimi kullanalım? Baloncu. Crobat çok hızlı bir Pokemon. Onun hızına kuçu kuçu bile yetişemedi. Air Cutter geliyor. Tamam, baloncuğa pek bir şey yapamaz. Kritik vurmasına rağmen sadece bu kadar götürdü. Korku yok. Tamam, sıra bizde baloncuk. Hadi Ice Beam'in ne kadar güçlü olduğunu ona öğretelim. Ne olsa uçan tipi Pokemon'lara süper efektif vuran buz tipi bir saldırı. Ama süper efektifi de sanırım sadece bu kadar. Durum pek hoş değil. Baloncuk da onun icabına bakabilecek gibi durmuyor. Pokemon değiştirmemiz gerekecek. Peki otuz beş H P ile idare edebilir miyiz? Büyük ihtimalle pot basacaktır. O yüzden Pokemon değiştirelim. Tırmık en yüksek level Pokemon'um. Ve çok güçlü Grand şey, e, ejder tipi saldırısı var, Dragon tipi. O da işe yarayacaktır. Pekala. Dragon Breath'le başlayalım. Ejder nefesi. Evet, onu paralize ettik böylece. Biz daha hızlı hareket edebiliriz. Zaten ondan daha hızlıymışız. Confuse Ray'i kullandı. Bu hiç hoş değil. Tırmık'ın Confusion olmasını ve kendini kendine hasar vermesini istiyor. Ama biz bunu istemiyoruz Tırmık. Başarabiliriz. Atlatabiliriz Confusion'ı ve atlattık. Bir Dragon Breath daha. H P'si oldukça azaldı ama e, pot basıp basmayacağından emin değilim. Evet, pot basmıyor, harika. Demek ki bu roundun sonunda onu fainted edebiliriz. Edebiliriz ama <laughs> edemedik. Tırmık Confusion yüzünden kendine zarar verdi. Crobat da Paralyze yüzünden kıpırdayamadı. Ne mücadele ama. Ama bu mücadele burada bitti. Crobat'ı yendik. Bir sonraki Pokemon'u var mı? üç Pokemon'um vardı. Açıkçası emin değilim. Tırmık'ta kırk altı level oldu böylece. Evet, bir sonraki Pokemon'u yok. Böylece Lider Maxi'yi yenmiş olduk. üç bin yüz yirmi Pokemon lirası kazandık. Groudon'un uzaklaşmasında bir neden olmalı. Ne? Sen ne demeye çalışıyorsun? Bilmediğimi mi düşünüyorsun? Groudon'un gidişi... Hmm, Volkan'ın... There is no longer any need. Artık volkanın patlamasına gerek yok Groudon'un gidişiyle. Ben Groudon'un peşinden gidiyorum. Pekala, Maxi gittiğine göre biz de buradan ayrılabiliriz. Evet, bu bölümde bir Groudon gördük. Gerçekten çok güzeldi. Efsanevi Pokemon'larla şimdiden karşılaşmaya başladık. Escape Rope buradan çıkmamıza yardım edecek. Ama ben item görebiliriz diye yürüyerek çıkmak istiyorum.
Evet, sanırım item item göreceğimiz yok çünkü çıkışa geldik. O yüzden Escape Rope'u kullanıyorum. Döne döne çıkacağız. Evet, böylece Jagged Pass'ten çıkmış olduk. Bir an önce şehir merkezine gidip Pokemon'larımı iyileştirsem çok ama çok iyi olacak. Mauville şehrine gidelim. Bizim en çok uğradığımız, e, her şeyin kilit, no- kilit, kilit noktası olan bir şehir. Bölgenin, region'ın tam ortasında duruyor ve e, doğuya, kuzeye ya da güneye giderken ma- hep Mauville şehrinden geçiyoruz. O yüzden bizim en çok uğradığımız şehir Mauville şehri ve en çok gördüğümüz Hemşire Joy da tam karşımda duruyor. Evet, böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi Pokemonlar.